Hafız sen bir daha ayet okuma, senin ağzına yakışmıyor lafı çok yakışıksız bir laftır. Kur'an-ı Kerim insanların hayatını düzenlemek için indirilmiş bir aslında müminlerin anayasasıdır. Ben kendi kafama göre uydurduğum bir ayetten bahsetmiyorum ki. Cenab-ı Allah'ın indirmiş olduğu ayetten bahsediyorum. Şimdi aslında çok daha sizi rahatsız edecek olan ayetlerden bahsederim ama anladığım kadarıyla çok rahatsız olmaya başladınız. Neden bahsettik? Maide sekizde adaletten, liyakatten bahsettik. Yani bir kavme nefretiniz sizi adaletsizliğe itmesin diyor Cenab-ı Allah. E bunlar sizi rahatsız ediyor. Niye bu konulara girmeye gayret ediyorum? Çünkü İslam'ı referans olarak almış bir siyasi partisiniz. İslam'ı sonuna kadar sömürmüşsünüz. Şimdi İYİ Parti kanalından hafızlık özelliklerinden biri olan bir grup başkan vekilinin söylemleri sizleri rahatsız ediyor. Bunu da anlamakta zorlanmıyorum. Rahatsız olmakta da haklısınız. Çünkü bu söylediklerim Allah kelamı.